Serhat şehri şanlı Edirne'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl
Bundan böyle hürriyet aşkıyla yoğrulacak, vatan sevdasıyla yudumlanacaktır. Arz ederim.
Üzere öperek sizlere teslim ediyorum. Arz ederim.
Verdiğimiz bayraktır. Zurna ekibimiz.
25 Kasım Edirne'nin en önemli tarihi günüdür. Bu tarihi günde Edirne'nin belediye başkanı olarak Edirne'mizin kurtuluşunu gururla, onurla yaşıyor ve paylaşıyorum. Bugün burada toplanan hemşehrilerimle vatan sevgisi, bağımsızlık ruhu içerisinde yurdumuza, cumhuriyetimize, özgürlüğümüze, atamızın emanetlerine sahip çıkmamızı kutluyoruz.
Türk milleti her zaman vatanını, toprağını ve bağımsızlığını canı dahil her şeyin üzerinde tutmuştur. Esareti hiçbir zaman kabul etmemiş ve bağımsızlığı uğruna her türlü bedeli ödemiştir.